Ayşe'nin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir turşu kuracağız. Adı tepik turşusu. Bunların içinde bir çay bardağı zeytinyağı, 1,5 çay bardağı sirke, ikisinde de birer yemek kaşığı iri tuz, bir yemek kaşığı şeker. İkisinde de böyle var. Bu kadar. Bir de limon tuzu var arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kadar. Şunlar da biberlerimiz. Bunların deliklerinden girecek şekilde yapacağız.
Şey bir tavukla başladı. Tavuk mu? Ta kendisi.
Evet arkadaşlar, şöyle ince ince dilimliyoruz.
Süleyman eniştemle Ahmet eniştem o dönemler komşular. Süleyman eniştemin tavuğu duvardan atlayıp gidip Ahmet eniştemin rokalarını yiyince
Ben şimdi bunları parçalayayım.
Bir şey yok, hemen geleceğim.
Arkadaşlar şuradan şunların tepesinden birazcık alıyorum, bir santim kadar. Şuralardan da birkaç yerlerinden de delik yapıyorum ve bunun içine böyle koyuyoruz. Bunun içinde hiç tuz, su yok.
Mümtaz Bey.
Sadece sirke, zeytinyağı, sıvı yağ da
Kasabamızın doktoru Gönül Hanım.
Biraz konuşabilir miyiz?
koyabilirsiniz. Tuz, limon tuzu ve şeker.
Buyurun. Tabii konuşalım.
Tabii bir de sarımsak.
Dün gece olanları biliyorum.
Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bakın şöyle dolduruyoruz iyice. Şöyle bir tahta şeyden de şöyle bastırıyoruz şöyle. Ondan sonra şimdi size göstereceğim. Böyle böyle ayağınızın altına çeviriyorsunuz ya tepiyorsunuz. Bir hafta kadar böyle eliniz boş kaldıkça sallayabilirsiniz de şöyle. Böyle tepiyorsunuz. Ayağınızın altına yuvarlıyorsunuz. Bunun içine hiç su yok. Susuz. Hadi bana kolay gelsin. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, turşuların hepsini kurdum. Birazcık bir şey arttı. Biber arttı. Ben de şöyle ufak bir su şişesinin içine de yaptım. Ağzına kadar doldurdum. Bunları her gün sallıyoruz arkadaşlar. Ayağımızda böyle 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 sallıyoruz. Ta ki bu şişe böyle yumuşaklığı gidip böyle sertleşinceye kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum hepinize.